Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda e, Car Parking Multiplayer A P K nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk önce Google'a gidiyorsunuz. Durun, e, en son Minecraft'tan sonrasına yapayım. Şimdi buraya aynı şekilde Car Parking Multiplayer A P K K yazıyorsunuz. Sonra ilk çıkan tıklıyorsunuz. Sonra aşağı geliyorsunuz. Şurada ilk çıkana tıklıyorsunuz. Sizi böyle bir yere atıyor. Burada birkaç saniye bekliyorsunuz. A P K indire tıklıyorsunuz. Ve lütfen bekleyin diyor orada. Biraz bekleyeceksiniz. A P K dosyayı indire tıklıyorsunuz. Burada aynı şekilde telefon numarası istiyor. Şu köşede çarpı şeyi var. Şeyi gösterdiğim gibi. Şimdi oraya tıklıyorsunuz. Sizi buraya atıyor. Tam şuraya tıklıyorsunuz. Buraya tıklayınca bir de şuraya tıklıyorsunuz. Ve şunu, şuradan tıkladığımız mı iniyor arkadaşlar. Ve iniyor. Ben indirdiğim için şuradan size buradan dosya indirilsin mi falan diyecek. Sonra ben tekrar indirdiğim sizin için. Ee, sonra buraya tıklıyorsunuz ve K P M dört sekiz falan iniyor diyor. Biz bunu kaldıralım. Ondan sonra e, büyük miktarda bir para gelmiyor. Para yerine tıklayacaksınız. Oradan size para geliyor. Onu size gösterir, videoda gösteririm. Görüşürüz.